Değerli Venüs Gayrimenkul takipçilerim, sevgili takipçilerim, bugün yine Balıkesirli Gönen ilçesi Bayramiç Köyü'ne geldik. Bayramiç Köyü'nde 1010 metrekareden oluşan bir arsa tanıtımdayız. Arsamızın tam hemen üst kısmındayım. Zaten şunu söylemek istiyorum. Hemen belirtelim yerimizi. Sınırımız zaten tellerle çevrili. Bir dönüm 10 metrekareden oluşan arsamızın içerisindeyim ve içerisinde yaklaşık 18 adet fıstık çamı ekilmiştir. Onu belirteyim. Ve şurada görmüş olduğunuz yapıya kadar da arsamızın cephesi vardır. Aynı zamanda Bayramiç Köyü Gönen merkeze 9-10 kilometre mesafede olup en rakım olarak yüksek ve muhteşem Kocagöl manzarası olan bir yerdeyiz. Manzaramızı gösterelim mi ilk önce? Evet, burada iki kat imarlıdır. Bizim arsa tapuludur. Burası bizim size tanıtmış olduğumuz yer ve karşısı direkt Manyas Gölü, Kuş Cenneti zaten karşısı. Göl manzarası var. Harika bir havası var. Onu belirtmek istiyorum. Bizim burası arsa tapulu bir yerimiz. %40 imar vardır. İki katlı evinizi buraya fıstık çamlarının arasında yapabilirsiniz. Ama şunu belirtmek istiyorum. Yol hakkı daha alınmamış. Yol hakkımızı da karşıda telle çevrili olan kısımda resmi kadastro yolumuz var ve herhalde büyük ihtimalle şu sınırdan yol hakkınızı da almış olacaksınız ve yolunuz da bu şekilde gelecek. Biz bunu özellikle sizlere belirtmek istiyoruz. Bu şekilde satıyoruz yerimizi, arsamızı. Arsa tapuludur. Fiyatı da uygundur. İnanılmaz bir manzarası vardır. Şimdiden izleyicilerimize söyleyelim, müşterilerimize bu yol hakkı konusunda da sizlere yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiğince. Detaylar için telefon edebilirsiniz. Zaten telefon numaram her zaman olduğu gibi videolarımızın üst kısmında sizlerle paylaşıyoruz. Çok keyifli bir yerdeyiz. Gönen merkeze en yakın ve rakım olarak yüksek ve inanılmaz göl manzarası olan özellikle yerlerde arsa arayan izleyicilerim var biliyorum. Onlara da bunu hemen sunmak istiyorum. Telefon edebilirsiniz bize de. Bizlere size geniş bilgiyi de vereceğiz mutlaka elimizden geldiğince. Evet, arsamız bu şekilde. Köyümüz çok güzel bir köy. Büyük ve gerçekten sürekli yeni yeni villaların olduğu köylerden bir tanesindeyiz. Drone görüntülerini sizlerle paylaşıyor olacağım. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.